YouTube'a geri dönüyorum. Yani evet. Evet yani uzun zaman oldu. YouTube'dan artık sıkılmış bir şekilde ayrılmıştım. Sonrasında tekrardan geri dönmeye karar verdim. Kaç kere artık geri döneceğim diye sorsan da bile. Belki uzun videolar değil de kısa videolar çekeceğim. Çünkü uzun video çekmek çok geç oluyor. Çok büyük şey yapmam gerekiyor. Bu da ise beni yormaya başlıyor yani. Maalesef ki ufak ve küçük videolar çekeceğim. Küçük. Maalesef ki öyle olacak. Görüşme yılı bayağı olmuş sanırım. 2024'ten 2025'e geçiyoruz. Kanal uzun zamandır videolarla dolu değil. Çünkü ne bileyim psikolojim bozuldu. Sonrasında ise videoyu çekmemeye başladım. Artık nasıl desem 300'e kadar uzamıyor çünkü tekrar. Hep düşük oluyor. 200'e düştüm. Bu hakkında cidden de biraz üzüldüm. Ve diyeceğim tek şey vardır ki artık bence birazcık da geri dönmenin vakti geldi. Bu seferkinde nasıl desem, yani eski videolarımı remastered, yani remake versiyonu yapacağım. Yani eski videolarımı tekrardan yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım, görüşürüz.